İsmail abi, görüntüde yoksun, neredesin? Pazarın başına gel. Pazarın başına gel.
Şöyle mi duruyor?
Ya da şöyle dur abicim, şöyle dur. Hava biraz soğuk galiba. Bugün pazarın tadı var mı? Nasıl?
Yok.
Hiç tadı yok. Ama eksi kaça düştük bugün?
Eksik.
Eksi bayağı var ya. üç, beş, yedi gidiyor habire. Habire gidiyor. Tatlı satışları nasıl?
Vallahi soğuktan dolayı
Aslında soğukta da tam tatlı yenecek durum var değil mi? Ama yok diyorsun. Satışlar yok herhalde. Ne yaptın? Şekere zam geldi. Ne yaptın? Nasıl kurtaracaksın durumu şimdi? Bakıyorum, merak ediyorum.
vallahi hocam bildiğin
üç lira mı oldu şimdi tanesi? Halka tatlının tanesi üç lira oldu. İsmail abi soy isim neydi?
hançer.
Hançer. Biraz kendini anlatsana İsmail abi. Nerelisin, kimlerdensin? Merak edenler çok, o yüzden diyorum.
<laughs> Yok sağ ol.
Anlatmayacaksın. İyi, peki. Peki. Depremde buradaydın.
Burada
Peki deprem uyandın mı gece?
uyandım.
Ee, ondan sonra. Peki. Sana mesajlar geliyor. Mehtap Çelebi Yılmaz bol bol kazançlar diliyor.
Sağ ol Allah.
Çelebi Yılmazlar Hazarşah'dan biliyorsun. Peki İsmail abi hiç olmazsa şeyi anlat. Nasıl seninle ben nasıl akrabayız? Biraz onu anlat o zaman. Nereden kaynaklanıyor akraba?
Şimdi hafız dur hocam olsun. Biraz duruyor.
Veziroğulların, Veziroğullarından değil mi? <laughs> Ya ben de sana söyletmeye çalışıyorum İsmail abi. <laughs> Evet, evet. Evet, bu arada evet pazarı da şöyle bir görüntüleyelim.
Diyorum.
Pazardan evet görüntüler sunalım. Gördüğünüz gibi. Evet.
Kar geliyor, kar, kar.
Kar geliyor, kar geliyor. Hidayet kar mı geliyor? Ne yapıyor?
Kar geliyor hocam, kar. Kar geliyor hocam, kar geliyor.
<laughs> Öyle mi? <laughs>
Aynen hocam, saygılar.
De, de, deprem nasıldı deprem? Akşam bayağı bir sallandık herhalde.
Hocam Allah afetinden saklasın. Çok korktuk hocam.
Gerçekten değil mi?
Allah imanımızdan, Kur'an'ımızdan ayırmasın. Gerçekten çok korktuk.
Ama bu sefer fena vurdu.
Aynen, aynen. Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Ümmeti Müslümanın yardımcısı olsun. Her zaman için.
Evet. Ya biraz pazarda zayıf geldi bugün değil mi?
Ee, hocam zayıf, e, kış, e, soğuk.
Soğuk.
Geçen hafta da aynı böyleydi.
Evet.
Şu anda inşallah karımız yağacak hocam. Karımız yağarsa bu kadar soğuk olmaz da. Karın yağmadığından soğuk oluyor hocam.
Ayaza vuruyor derler.
Ayaza vuruyor aynen.
Ayaza vuruyor derler.
Aynen hocam aynen.
Büyükler ayaza vuruyor derler.
Allah yardımcımız olsun. Durum böyle hocam işte pazarın hali de böyle.
Evet, evet.
Ee, ekonomi de işte bildiğiniz gibi hocam.
Evet, evet.
Alım e, satım gücü biraz zayıf.
Evet.
Hepimiz aynıyız hocam. Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin, amin.
Cümlemizin.
Ben
Bak komşum, komşum, komşum da var hocam bak komşum, sayın hocam.
evet, şöyle bir gezelim o zaman.
Evet, evet.
Evet, burada bal var. Balları görüyoruz.
Bal var hocam maşallah. He, balımız, zeytinimiz, pekmezimiz hocam.
Zeytinler. Şu pekmez, evet bu.
Ürgüp pekmez hocam maşallah.
Ürgü, ürgüp pekmezi öyle mi?
Evet, evet hocam.
Aa, iyi bak.
Ürgüp pekmezi bu. Komşum, komşum Murat. Hocam bak hocama bak hocam maşallah.
Şöyle şöyle bakalım. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın hocam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyisiniz, teşekkür ederim hocam. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz valla, teşekkür ederiz. Ee, nasıl pazarın durumu nasıl?
Vallahi soğuktan hocam işte yeşillikler şey yapıyorlar.
Emre.
He.
Pe, pe- pek kimse de yok galiba. Az bugün.
Evet hocam, soğuktan
Bu taraftan da e, kar geliyor.
kar geliyor evet.
Evet, e, bir taraftan da kar geldi. Peki depremde e, ne, ne yaptınız? Deprem
Herkes ayağa kalktı hocam, ne yapacak?
gece hep ışıklar yanıyordu galiba.
Allah kimseye Allah kimseye bir daha göstermez inşallah hocam.
<laughs> Amin, amin. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Evet sağ olasın hocam.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hocam bak tezgahımızın sahibi.
Kim? Kim tezgahımızın sahibi?
Aleyküm selam. Bak hocam bak.
Evet.
Hah, tezgahımızın sahibi.
Bal, bal var, pekmez gözüyor, gözüküyor. Ba- bal nerenin pa- balı?
Zararı Sivas'ın abi.
Oo güzel. Pekmez de Ürgüp'ünmüş galiba. İnce su mu? Tamam, tamam. Peki. Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın hocam, sağ olasın.
Hadi sağ olun. Evet, bu arada sobada yanıyor galiba.
Evet hocam.
Du- dumanla dumanlı.
Çay da üzerinde.
He?
Çay da üzerinde hocam.
Çay da üzerinde.
Evet.
Maşallah maşallah. Bu bu hava çaysız olmaz. Merhaba kıymetlim, ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz valla, teşekkürler. Biz de e, bir e, canlı yayın yapalım dedik. Hem deprem sonrası hem de salı pazarı. Depremle ilgili
Hocam vallahi gece yatıyorduk.
evet.
Böyle acayip bir şekilde sallantıyla uyandık. Daha sonrası malum evde her şey yıkılmış.
Evet.
Gerçekten mutfaktaki eşyalar yıkılmış hocam.
Eşyalar mı yıkılmış? Evet, evet.
Ondan sonra da Allah'a dua etmeye başladık.
Şeyde Gergeme'de bir şey var mı?
Yok şükür hocam.
Mustafa Civelek e, gezmiş, yok bir şey diyordu.
Yok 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 bir şey yok.
Evet, evet. Ama şu manzara çok güzel. İçimizi ısıtmaya yetiyor.
Evet evet hocam, onlar onlar Gergemeli hocam.
Kalkıyor hocam.
Gergemeli'nin yanına gelirsen için ısınır zaten.
<laughs> Bu lafı bir daha duysak çok güzel olur. <laughs>
Gergemeli'nin yanına gelirsen zaten her zaman içiniz ısınır hocam.
Evet, çamanı vardır, çayı vardır, çorbası vardır.
Her şey çok.
<laughs>
Gergeme'nin her şeyi meşhur. İnsanından tut, çamanına, çayına, her şeyine kadar.
Evet, evet, evet.
Seviyorum hocam sizi. Teşekkür ederim.
Bir mukabele kıymetlim. Hadi Allah'a emanet olun. Ee, sağ ol kıymetlim. Biz de işimizi halledelim. Bak bu, bu arkadaş da hiç yabancı gelmiyor.
Yabancı değil sanki. <laughs> Aman aman. Ne yapıyorsun? Ne... Ersin ne yapıyor?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İ- İyiyim şükürler olsun.
İyisiniz inşallah.
<laughs> İyiyiz valla, seni sormalı.
Biz de çok şükür iyiyiz hocam. Sağlığınızdan duacıyız.
Biraz soğuk mu?
Soğuk.
Ya biraz da pazarında şey gördüm.
Pazar çok yavan hocam.
Yavan geldi.
Evet.
Evet.
Vatandaşta para yok.
Vatan.
Ekonomi kötü.
<laughs>
Herkes anca zorunlu gıdayı zor alıyor.
Evet.
Bizimkilere sıra gelmiyor yani. Bizim kırtasiye, bijuteri, kozmetik.
Evet, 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 evet.
Boşta yani.
Evet, evet.
Evet.
E, Deprem nasıldı? Depremde ne yaptınız?
Valla depremde hemen kiriş altına kaçtık hocam.
Şiddetliydi bu sefer değil mi?
Evet.
Bayağı bir
beş, beş nokta bir. Ee, daha altıya yaklaşsaydı bayağı bir zarar verirdi yani. Rabbim beterinden saklasın.
e, Bünyan'da bazı evlerde çatlaklar oluşmuş ama Yenice'de.
Çatlak olmuş. E, Yenice'de de Ahmet abinin şeyi uçmuş galiba evet.
Ahmet Erciyes'in evi.
Evet, Ahmet Erciyes'in evi uçmuş galiba.
Evet. Ve orada birkaç ev daha var böyle hasarlı.
Evet, eski eski yapı olanlarda biraz sıkıntı var. O da kiracıydı galiba Ahmet abinin evi.
Evet, evet, evet. Evet.
Ondan dolayı olabilir.
Allah beterinden korusun.
Amin amin.
Allah beterinden.
Rabbim yardımcısı olsun milletin kış günü.
Amin, amin. Aynen öyle. Aynen. Bir taraftan da kar bastırdı. Şiddetli soğuklar geliyor.
İnşallah kar çok yağar hocam. Doğanın ihtiyacı var.
Evet, evet. Bir taraftan kuraklık yaşıyoruz çünkü.
Kar, evet. Kara ben çok dua ediyorum. İnşallah kar, inşallah bir metre yağar yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çünkü doğadaki hayvanların çok ihtiyacı var. Bitki örtüsünün çok ihtiyacı var. Kar olmazsa gıda da olmaz.
Evet, evet. Aynen, aynen.
İnşallah çok güzel yağar. Rabbim yardımcımız olsun.
İnşallah, inşallah. Hayırlı işleriniz olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi sağ olun.
Ahmet'in diyor bir şey yanmıyor. Vallahi biz
Evet, hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkürler Sayın Hocam.
Ahmet abim, Ahmet Özhan.
Hoş geldin kıymetlim. Evet.
<laughs> Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol.
<laughs> Merhaba
Eyvallah.
Hocam merhaba merhaba, iyi seni sormalı.
kıymetlim, ne yaptınız? İyisiniz? Şükürler olsun, biz de iyiyiz.
Ah, Hocam ben çirkin çıkamayayım.
Kıymetli hocam, iyi ki de
Beni çekme.
Yok,
sen varsın ya.
Ben, he, ben çirkin
nasıl çirkin
İyi ki de
çıkmam
çıkacaksın, olur mu?
sen
Öyle
ben he.
varsın.
bir şey mümkün değil, mümkün değil.
Getir ötekini de oğlum.
Pazar işte hocam işte böyle pazarda soğukta
Biraz soğuk.
Getir ötekini de.
geziyor. Biraz soğuk hocam he.
Bir- Biraz da şey gibi sanki bu, bu hafta biraz e, nasıl söyle, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
He soğuk geçecek. Geçmiş olsun.
Bir, bir- biraz biraz da şey düşmüş galiba değil mi? E, yoğunluk da düşmüş.
Aynen öyle hocam. He.
Aynen, aynen.
Yoğunluk düştü, pazar azaldı.
Nasıl gözlem
Hacı abi
e, iyi geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Allah şifalar versin.
hadi al da gidelim Hasan abi. Kar yağmadan gidelim. İşin gücün rast gelsin hocam.
Hadi kıymetlim senin de. Senin de işin gücün rast gelsin. Evet. Evet sevgili dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi Bünyan pazarında birazcık olsun hareketlilik başladı.
İnşallah bol kazançlar olur. Allah da Rabbim de bir daha böyle beter afetlerden saklasın. Bütün memleketimizi, bütün insanlığı afetlerden saklasın. Ve bu pazarda Bünyan Salı Pazarı'ndan sizlere veda ediyoruz. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun efendim.